Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepimiz için. Evet, Yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım ve falımı yorumluyor olacağım. Sevgili yaylar, ilk gördüğüm şeyi söyleyeyim mi? Bir araba çıkmış. Küçük bir araba, ya bir arabaya mı sahip olacaksınız veya işte bir e, arabayla bir yolculuk mu yapacaksınız? Böyle bir şey çıkmış. Küçük bir araba, biraz sanki koyu renk gibi geldi. E, bu arada güzel bir göz aydınlığınız da var. Hemen alacağınız bir haber bu. E, yani o hani araba dedim ya, onun dışında da bir yolunuz var. E, alacağınız bir haberle yol yapacaksınız. Sanki işte hadi gel şuraya gidelim mi deneyecek. Öyle siz bu yola gideceksiniz. Gerçekten de falınıza doyamadım. Güzel haber, göz aydını, yol, keyifli bir zaman var önünüzde sevgili yaylar. Bazılarınız için işle ilgili bir problem yaşıyorsanız sanki e, eş, eski iş yerinize e, tekrar dönmek isteyebilirsiniz. Eğer kendi isteğinize çıktıysanız ya da e, daha önce tanıdığınız birinden bir teklif gelebilir size. Böyle bir durum var. E, sizi rahatsız eden bir şeyler var. Sanki böyle e, nasıl söyleyeyim? Bitmiş ama e, bir şey bitmiş ama hala sizi rahatsız eden bir durum var o konuyla ya da kişiyle ilgili. <clears throat> Düşünüyorsunuz, yediremiyorsunuz kendinize ya da gurur yapıyorsunuz veya işte bir, bir şey var yani <clears throat> bitmeyen bir şey var. Hırsınızı alamamışsınız, hıncınızı alamamışsınız. Böyle bir durum var. Çok sigara kullanan birisi var mı hayatınızda? Sanki bunun bir, bu kişinin, bu kişiyle ilgili bir haber duyabilirsiniz. İ harfi çıkmış. İ harfi birinden güzel bir haber var. Siz şey mi istiyorsunuz? Bir yakınınızı kaybettiniz, sizden uzakta, onu ziyaret etmek istiyorsunuz. Bir, bir mezar sanki, bir ziyaret ama aklınızda o. Sanki biri vefat etmiş, uzak yere gömülmüş ya da işte siz uzak yere gitmişsiniz o kişiden. Böyle bir durum var, böyle bir şey var. O kadar istiyorsunuz ki bu ziyarette bulunacaksınız ama böyle bir mezar ziyaretinde bulunuyorsunuz. Sanki buraya gidince böyle rahatlayacaksınız ya da işte o işte uzun zamandan beri gidemediğiniz için o içinizdeki sıkıntı bir anda gidecek oraya gittikten sonra, oraya orayı ziyaret ettikten sonra. Beyaz tenli birinden güzel bir haber var. Bu bir erkek. T, T, Y mi? Böyle bir harf çıkmış. T, Y gibi harfler var. Yuvarlak suratlı.
Gideceğiniz bir yol sanki başka bir şey. Bu yol dediğim bu hani uzak bir yol değil. Sanki biri size atıyorum diyor ki hadi gel şuraya gidelim diyor. Hani dışarıda buluşalım, görüşelim. Sanki gidip dışarıda gideceğiniz zaten çok istekli gitmediğiniz bir şey. Ya bir olayla ilgili sıkıntı var ya bir o kişiyle ilgili sıkıntı var. Oraya gideceksiniz, böyle oturuyorsunuz, sanki üç kişi gibi geldi ya. iki kişisiniz, sonra bir kişi daha dahil oluyor. Belki o dahil olan sizsiniz. Sonra orada bir, e, bir içiniz sıkılacak ya da bir şeye sıkılacaksınız. Bir şeye moraliniz bozulacak, duyacağınız bir şey olabilir. Ya da oradaki o üç kişiden biriyle ilgili bir sorun yaşanabilir. Yaşanabilir, onu söyleyebilirim yani. Biraz orada bir e, sıkıntı var sanki. E, ayrılmak e, ayrılmak isteyen ya da ayrılığın eşiğinde olan birileri var. E, bir çift var. E, bu çift sanki şey, sizin de olabilir. Evliyseniz eğer sanki böyle bir problem mi var bilmiyorum. E, şey değil yani hani uyumlu bir çift, evet, bir şeyler bazı konularda yüzde seksen anlaşan bir çift ama o yüzde yirmilik konu neyse ya da işte ne bileyim anlaşıyorsunuzdur ya da anlaşıyorlardır. Bir anda bir şey olur. Hani saçma sapan bir şeyden ayrılalım deyip hakikaten de ayrılabilirler. Yani bir çift var, uyumlu bir çift bu. Hani bazıları hiç uyumlu değildir ya. Genelde onlar da böyle uzun <laughs> sürede evli kalırlar ama çok uyumlu bir çift. Ama bir şey var. Bunlar ayrılma kararı mı alacaklar böyle yani ayrılırken bir de ama şeyler böyle hani normal ayrılıyorlar. Dostane bir ayrılma gibi düşünün. Böyle bir durum çıkmış. Böyle yan yana konuşuyorlar sanki. Ya da biz bunu konuşalım diyorlar, işte ayrılalım mı diyorlar, onu mu konuşuyorlar yoksa e, vazgeçebilir bunlar. Çünkü yan yana görüyorum şu anda bunları. Şu anda öyle görüyorum. Sekizli bir zamanda bunlarla ilgili bir haber alınacak. Çok koşturmalarınız var, yollarınız var. Ee, sonra Ee, bir erkek çıkmış, esmer, iri yapılı bir erkek, sanki böyle çelimsiz bir erkek değil. Bu erkekle bir konuşma yapacaksınız. Bu, bu, bu erkeğin ama bir kandırma enerjisi var. Ya atıyorum e, iş yerinizden biri olabilir, patronunuz olabilir veya işte ne bileyim yeni bir iş yerine girersiniz oradan olabilir. E, veya işte bir şey yaptırıyorsunuzdur sizi ya tamam yaparız deyip e, bir konuda hani kabaca kazıklayabilirdi. Hani bir biraz böyle uyanık bir tip, biraz böyle kabaca çakal bir tip sanki. Bir konuda kandırılabilirsiniz. Yani buna dikkat edin. Gözlük kullanıyor musunuz ya da gözlük kullanmaya mı başlayacaksınız? Böyle bir durum var gözlükle ilgili. Yani sanki yeni bir şey, böyle bir gözlük kullanacaksınız. Bu sanki sağlıkla ilgili bir şey bu. K harfi birinden haber var. Hanenizde alacağınız bir haber. Hanede bir takım koşturmalar mı var, sıkıntılar mı var? Ama yüzde elli elli bir tarafı tertemiz, bir tarafı o karmaşa içerisinde sanki. S ya da Ş harfi birinden haber alıyorsunuz. E, beyaz tenli birisi, bir erkek. Bu gözleri böyle içeriye doğru sanki böyle çökük gibi ya da işte hani böyle patlak bir göz yok. Gözleri böyle içeriye doğru gibi. Beyaz tenli bir erkeğin böyle bir sıkıntısı var. Onu anlatacak. E, o kendi ailesiyle ilgili. Genç birisi değil bu. Evli olabilir. Kendi ailesiyle ilgili sıkıntı veya ailesinden birinin biriyle ilgili belki eşle ilgili bir sıkıntısı var. Hani belki bir başka bir şey var. Yani bu erkeğin bir sıkıntısı var ve onu sizinle paylaşacak ya da bir sorunu var. Bunu size anlatacak. Bunun belki bir kız çocuğu varsa kızıyla ilgili bir problem var. Belki kızının e, çocukla ilgili bir asi olma durumu da olabilir. Yani sanki böyle onunla bir şeyle ilgili dert yanıyor sanki size. Bir kadın ya da bir kızla ilgili dert yanıyor. Güzel bir yol yapacaksınız. Bir konuda karar vermek zorundasınız. Seçenek sunuluyor önünüze. Veya siz belki de birine diyorsunuz ki ya bunu ya bunu, yarı yarıya yapalım mı edelim mi? Ya da sen onu ben bunu gibi. Hani bir şey belki de <clears throat> size bu seçenek sunulacak. Yani işte yapacak mısın yapmayacak mısın? Yani o yani bir şey var, bir e, iki yol var ve iki yoldan biri seçilmesi isteniyor yani bu falda. E, ya da paylaşılacak bir şey var. İkiye bölünecek olan bir şey var. Bu da olabilir.
Birine destek mi sağlıyorsunuz ya da destek sağlayacaksınız maddi anlamda mı, manevi anlamda mı? Yani demiş ki yani bir şey uzatıyorsunuz o kişiye, ihtiyacı olduğunu belki söylüyor size demiş olabilir veya demeden de siz böyle bir destek, çok fazla böyle yardımda bulunuyorsunuz o kişiye. Sanki böyle hep böyle bir e, eliniz bit, elinizin bir şeyi orada, bir eliniz orada gibi düşünün. E, toparlayamadım. Eliniz, bir eliniz orada, onun üzerinde, o orada. Yani bir e, bir tarafta bir mağduriyet mi var ya da işte ihtiyaç mı var? O kişiye hep destek sağlıyorsunuz. Bir akış var o tarafa doğru. Maddi manevi, maddi anlamda da bence akış var oraya doğru. Böyle bir gelişme çıkmış. Yine destek vereceksiniz sanki o kişiye. Yine talep edebilir veya siz bunu görüp destek sağlayabilirsiniz. Ee, evet, güzel gelişmeler var, yollar var, koşturmalarınız var. Ee, keyif alacağınız şeyler var. Araba görüyorum, onu <laughs> söyleyebilirim. Dediğim gibi ilk başta gördüm onu. Güzel küçük bir araba var. İnşallah istiyorsanız da alırsınız sevgili yaylar. Haftaya tekrar görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.